Süreçler sonuca ulaşır. Şimdi gıda mühendisliğinde şöyle bir şey vardı. Mesela bir gıda fabrikası yaptınız. İşte prosesler, ham madde giriyor, son ürün çıkıyor falan filan. Bir şey gereksiz olarak uzun yaptıysanız mesela bir yolu normalde başına müdür de dikseniz, işte güvenlik kamerası da dikseniz, muazzam bir sistemle kurduysanız bu aksaklıktan kaynaklı kayıp uzun vadede mutlaka bir hatanın önünü açıyordu. Mesela normalde o hata bir seferde beklenmiyor ama on yılda binlerce parti ürün çıktığında bir tanesinde bir hata yaşama şansını bir tasarım hatasından dolayı arttırmış oluyorsun. Şimdi ben yıllarca gıda fabrikası çizdim. Şimdi normalde bir de kültür simülasyonu yapıyorum. Mesela düz ovaya atalarımız bina yapmamış diyoruz. Şimdi normalde yapıyorlar. Yapmıyorlar değil. Buraya da şehir kurulduğu oluyor. Buraya da şehir kurulduğu oluyor. Ama süreci bin yıl ileri aldığınız zaman, yani aslında süreci simüle ettiğiniz zaman büyük ihtimalle bunun başına bir şey gelmiş oluyor. O yüzden bunlar kalıyor. Aynı o biyolojik evrimdeki süreç gibi. Yani tek seferde bir şey olmuyor. Burada da şehir olan, burada da şehir olan yüzlerce, binlerce yıl yaşanmış oluyor. Ama binlerce yıl sonraya gittiğinde buradaki şehir kalmış oluyor. Buradaki şehir depremden, istiladan, şuradan buradan etkilenmiş oluyor. Süreçler sonuca çıkıyor. Yani sen bir şey yaparken bu çok uzun süre sonra ne olacağına bakacaksın. Baba çocuğun elinde sigara gördüğü zaman o yüzden mutsuz oluyor. Çünkü belli ki bu altmış yıl sonra, kırk yıl sonra, otuz yıl sonra onun ölümüne yol açacak. İlk defa parasal sıkıntıya düşündüğünde ders çalışmadın, üniversite sınavın var, sen ders çalışmıyorsun. Senin baban şurayı görüyor. Zaten bütüne baktığınız zaman o davranışı tek seferde yapmakta zaten sıkıntı yoktur. Ama o tek sefer yüzünden insan öyledir ki mesela direksiyonu azıcık kırdığınız zaman o olması gerekenden bambaşka bir sonuca gidecektir. Çünkü burada gittikçe alışıyorsun ve dönmek artık çok zor oluyor. O yüzden hayattaki her konuda böyle süreçler, prosesler, o matematikteki limit dediğimiz şeye göre bakmak lazım ama beynimiz için de çizelim. Senin ön beynin o kararı değiştirecek olan yılın burası gittikçe sağlamlaşıyor. Bir karar aldı, bir kere sigara içtin, bir daha içiyorsun, bir daha içiyorsun, bir daha içiyorsun. Çünkü beynimiz sürekli düşünmeyi devreden çıkarmak istiyor. Otomatikleşmek istiyor. O otomatikleşmenin sürecin sonucunda da en küçük davranışımız alışkanlığa dönüyor ve bambaşka bir süreç açıyor bize. Bizim o dur, süreçleri durdurmaya yol açan prefrontal korteksimizi Yani aslında biz süreçlerde çok da suçlu değiliz. Çünkü otomatik devre. Ama durdurmak için binlerce şansın varken durdurman gerekiyor. O yüzden bunları baştan mesela insan mesela şu gıda fabrikasıyla şu arasında aynı şey aslında. Şu fabrikayı tasarlayan mühendis gibi düşün. Şu fabrikanın işleyişi. Sen baştan burayı veya buraya uygun şekilde yapabiliyorsun. İnsan olarak bir kere doğru yap, süreç, otomatik süreç milyonlarca kere doğru işlesin. Yani sen şuradayken de şuraya dönebilirsin, şuradayken de dönebilirsin, şuradayken de dönebilirsin. Seni suçlu yapan kısım burası. Burası değil. Burası değil. Burası. Burası ne zaman müdahil olmuyor? Müdahil olmadığı her an her an yeniden ve yeniden o süreci doğru yol, e, doğru şekil vermediği için suçlusun. Şahane bir konu ama görmek için hem mühendislik hem tarih, coğrafya hem psikoloji hem bir sürü şey okumak gereken ortak bir konu. Güzel bir konu, sevdiğimiz bir konu.